Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte DXY endeksine, USDT dominansımıza ve USDC dominansımıza bakacağız ve bununla birlikte Bitcoin'i kıyaslayacağız. Yön tahmininde bulunacağız hep birlikte. Doğru yönü bulabilmemiz için bu 3 veri de bizler için çok önemli olacaktır. Bazı tezleri sizlerle birlikte çürüteceğiz. Söyleyeceklerimi iyi dinlemenizi temenni ediyorum. Videomuza geçmeden önce de videomuza bir tane like bırakırsanız kanala yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Direkt videomuza geçiyorum. Öncelikle dostlarım şu noktadan başlayalım sizlerle birlikte. 28 Ocak 2019. Burada Bitcoin nereden çökmüş? 20.000 dolarlardan 3100 dolarlara çöktüğü zaman. Bu tarihi aklımızda hep birlikte tutalım. 28 Ocak 2019. Sonrasında DXY endeksine bir gidelim bakalım ne oluyor. Sizlerle birlikte tezleri kurutacağız. Hani diyorlar ya DXY endeksi yükseldiği zaman kripto paralar düşer. DXY endeksi düştüğü zaman kripto paralar çıkar. Bu tezi günümüzde zaten çürütmüş olduk. Ne oldu? Tamam, kendi ekosistemimiz yüzünden bir çöküş yaşadık. Fakat olacak şey olacağını da işliyor. Her şey sebep sonuç ilişkisi sadece Amerikan piyasalarına bağımlıymış gibi gösterildiğini hala daha iddia ediyorum ve şimdi de iddia ediyorum. Bu şekilde ilerleyecek belli bir süre. Çünkü kabul görmeyen bir varlıktan bahsediyoruz. Güvenilmeyen bir varlıktan bahsediyoruz. İnsanların anlam veremediği için de korktuğu, tanıyamadığı bir varlıktan bahsediyoruz. Bunları iyi ayırt etmemiz lazım. İnsanoğlu görmediği ve bilmediği şeyden korkar. Buraya insanlar yatırım yaparken projeleri çok iyi sevdiği için değil, adamın projeden haberi yok. Adam sadece o çok volatil, 7/24 açık, 7/24 kumar dönüyor, gireyim hemen vur kaç yapayım. Vurayım kaçayım derken o vurulup kaçılıyor. Gidiyor, alo İş Bankası mı? 3000 lira kredi verir misin? O anda kafasında şu var. 3000 lira alırım. Bu zaten çok düşük bunlar. 6000 yaparım. Ondan sonrasında 3500'e krediyi kapatırım. 2500 cukka Allah bereket versin diyor. Sonrasında herkes vurayım kaçayım veyahut da 7/24 kumarhane gibi kullanayım derdinde olduğu gibi bu iş çığırından çıkıyor. Ne zaman ki yatırımcı olursanız, ne aldığınızı bilirseniz ve uzun vade bakarsanız hiçbir şekilde yenilmezsiniz. Ve adam akıllı projelere yatırım yaparsınız. Gidip market cap'i 30 milyar değerinde veyahut da 20 milyar dolar değerinde bir varlığı aldığınız zaman sizin ondan maksimum alabileceğiniz %400 %500 olur. O da maksimum çünkü bu piyasa koşullarından. Fakat siz gidip 100 milyon market cap'te veyahut da 300 milyon market cap'te biraz içinde az para olan sağlam borsalarda listeli ekibi hala da aktif bir coin aldığınız zaman bu sefer siz boğa sezonunda 50x'te yapma ihtimaliniz var, 100x'te ihtimaliniz var, 150x'te ihtimaliniz var. Bu yüzden neyi ne zaman ne şekilde aldığınızı bilmediğiniz için Arzı sınırlı mı değil mi bilmediğiniz için veyahut da neye yatırım yaptığınızı bilmediğiniz için korkuyorsunuz. Ve sizlere anlatılan yalanlara inanıyorsunuz. Yok DXY endeksi şöyle olacak, böyle olacak. Normal bir ekonomide bir şeye bakarken veyahut da bir şeye alacakken evet DXY endeksine bakılır veyahut da Amerikan borsalarına bakılır. Çünkü Amerika dünyayı ilgilendiren bir ekonomi. Amerika'ya bir şey olduğu zaman başka ülkelere de vuruyor bu. Ama biz kripto varlıklardayız. Kripto para piyasasındayız. Hiçbir yatırım aracıyla, hiçbir yatırım enstrümanı ile birlikte kıyaslayabileceğiniz varlıklar değil bunlar. Çünkü bunlar bir bebek, kabul görmeyen bir bebek, dışlanmak için uğraşılan bir bebekler ve en önemlisi de hiç güvenilmeyen varlıklar bunlar, değil mi? İşte güvenin olmadığı ortamda da Bitcoin 1 dolardan 69'a giderken mükemmel ama 69'dan 15.000'i gördüğü zaman işte adam o anda soru işareti arıyor kafasından. Ama altın 1000'den 400'e düşsün, adamın kafasında soru işareti kalmaz. Der ki altın nasıl olsa elimde tutuyorum vesaire. Ama Bitcoin için bunu söyleyemiyor günümüzde. Bu noktaları anlamanız lazım. Şimdi ben geçiyorum konumuza, çok hızlı anlatmaya çalışacağım ve çok önemli trikler vereceğim size gelecek zamandan ve yükseleceğimizi düşünüyorum açık ve net bir biçimde. Bunu zaten beni tanıyan herkes, beni dinleyen herkes, kulağıyla dinleyen herkes gayet iyi bildiğini düşünüyorum. Şimdi DXY endeksine baktık 29 Ocak 2018. Bitcoin'e baktık 28 Ocak 2019 değil mi? Gördüğünüz gibi tarih zaten burada yazıyor. Aynı şekilde DXY endeksinde de yazıyor. Geldim grafiğimi çektim kenara. Ne yapıyor DXY endeksi? 88'den 102'ye çıkarken Bitcoin'de 3100 dolardan 14.000 dolarları görüyor. Yani DXY endeksi ile birlikte aynı hareket ediyor. Sonrasında ne oluyor? Covid yüzünden çöküyoruz. Sonrasında buradan boğaya giriyoruz. Burada da ne yapıyor DXY endeksi? 16 Mart 2020 tepeye çakıyor. DXY endeksi düşerken çok yatay gidiyor. Çok cılız bir şekilde gidiyor. Bakın bu hızlı bir yükseliş değil. Çok yavaş, çok sindire sindire. Çünkü adamlar artık bıkmış. Ciddi manada bir bıkkınlık var burada. Bakın burada dönüyormuş gibi yapıyor, dönmüyor. Dönüyormuş gibi yapıyor, dönmüyor. Çöküyor. Sonra beklenmeyen bir şey oluyor. Ara bir yükseliş oluyor. Sonra Covid yüzünden tekrardan bir çöküş. Oradan da yavaş bir şekilde boğa. 2020 yılının sonlarına doğru yaklaşırken de boğa sezonunun en alevli dönemine geliyoruz. 65 bin dolarları görüyoruz. Buradan çöküyoruz. Ve ben burada diyorum ki 28 bin dolarlar dip, bu sene içindeki beklentim 70 ve 75 bin dolar. Sonrasında ne oluyor? Dediğim oluyor. Esasen ben çok yanlış bir analiz yapıyorum. Normalde buradan direkt çöküp 14 bin dolarlı 17 bin dolarlı seviyeleri görüp şu anda ralliye giriyor olmamız lazımdı. Ama şu an bu konumdayken ralli söz konusu değil, bir ara yükseliş söz konusu olmalı. Eğer ki burası bir ara yükselişse o zaman biz buradan ralliye de girebiliriz diyebiliriz. Çünkü herkes bir ara yükseliş bekliyor ve bu ara yükselişin çıkış fırsatı olacağını düşünüyor. Belki doğru, belki yanlış. Fakat ben diyorum ki size 28 bin dolarlar geliyor ve bu noktalar Geldikten sonra da o zamanını o zaman konuşmamız gerekecek. Çünkü şu anda bu benim yeni yaptığım bir analiz değil. Ben bunu 8 aydan beri söylüyorum. 2023'ün ilk çeyreğinde bir ara yükselişin olabileceğini veyahut da boğa sezonunun gelebileceğini, ta 28'ler kırıldığından beri de 28 bin dolarları göreceğimizi söylüyorum bu noktadan beri, ama bu yıl içerisinde değil, 2023'ün ilk çeyreğinde. Nedenlerini birçok kez de zaten sizlere anlatıyorum. Sonrasında burada gördüğünüz gibi 12 Nisan 2021, gördüğünüz gibi 12 Nisan 2021'de DXY endeksi 93 bandında ve 89'a düşerken tepe yapılıyor. Yani DXY endeksi esasen yatay gidiyor. DXY endeksi ne demek oluyor arkadaşlar? Bunu anlatayım sizlere. Çok kısa tanım yapmam lazımsa. Burası yükseldiği zaman tüm varlıklar dolar karşısında değer kaybettiğini gözlemleyebiliriz. Burası düştüğü zaman ise varlıklar kendi hareketini sergileyebilir ve dolar karşısında rahat hareket edebilir demek olur bu. Yani bu nokta düştüğü zaman normal şartlarda bir yatırım enstrümanı veyahut da ülkelerin para birimleri rahatladığını söyleyebiliriz. Ama burası yukarı çıktığı zaman dolara talebin olduğunu ve doların güçlü bir şekilde rol oynadığını gözlemleriz. Bu şekilde de ülkenin para birimleri güç kaybeder dolar karşısında. Bu şekilde özetleyebiliriz. Şu anda baktığımız zaman DXY endeksinde çok önemli bir noktadayız. Bu noktada tam 104 bandı oluyor. Buradan bir sekme gelebilir. Bakın burası yukarı giderken, bu söyleyeceğimi unutmayın. Burası yukarı giderken Bitcoin'in de bununla birlikte yukarı gittiğini görme ihtimalimiz çok yüksek. Şu anda DXY endeksi çok önemli bir noktada. Buradan yukarı hareketlerin gelmesi %70 ihtimaller dahilinde olduğunu düşünüyorum. Herkes buradan bir çöküş bekliyor DXY endeksinde. Buradayken de 120 bekliyorlardı. Buradan yüksek ihtimaller dahilinde 109'lu veyahut da 110'lu seviyeleri görebiliriz tekrardan DXY endeksinde diye düşünüyorum. Belki de 118'li seviyeleri görebiliriz. Bu o kadar önemli değil. Buradaki ana anlatmaya çalıştığım şey DXY endeksi yükselirken Bitcoin'in yükseldiğini görebiliriz. Eskisi gibi. Eskiden DXY endeksi Bitcoin vardı. Doğru mu? Şu an 2022 yılındayız. O zaman 2018 ve 2020, 2021 yıllarındaydık. 2021 yılında bir şey değişmedi. 2020 yılında bir şey değişmedi. 2018 yılında bir şey değişmedi. O zaman 2022 yılında da bir şey değişmemiştir, değil mi? Biz ne konuşuyoruz? Bitcoin ve kripto para piyasaları Amerika'ya bağlıdır. Evet, FED bizler için çok önemli. Doların sahibi, rezerv para biriminin sahibi. Biz kripto paraları dolar ile alım satımını gerçekleştirebiliyoruz. Onların izlediği politikaları önemli bizler için. Yani para basıyor mu basmıyor mu ve para basmak zorunda bu adamlar, açık söylemek gerekirse. Sonrasında ben USDT dominansımıza değinmek istiyorum. Çok önemli bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Geçmişe baktığımız zaman arkadaşlar neler olmuş? Bunlara bakacağız sizlerle birlikte. Geçmişe baktığımız zaman bakın USDT dominansımızda bir tepe, sonrasında ikinci tepe, buradan çöküş. Burada bir ralliye giriyoruz.
Sonrasında gördüğünüz gibi bakın burada bir tepe, ikinci tepe. Buradan alta düştüğümüz senaryo bence yaşanacak. 6.30'lu belki de 4.96'lı seviyeleri göreceğiz USDT dominansımızda. Bu da ne demek olur? 4.84'lü seviyelere düştüğümüz dünyada 28.000 dolarlara gideceğimiz tezini doğrulamış olur. Bu yüzden haklı çıkacağımın ikinci göstergesi de USDT dominansımız ve burada alana baktığımız zaman bakın buraya iyi bir şekilde günlük bazda sizlerle birlikte bakalım. Burada kanal kırıldı gibi gözüküyor. Ne diyorum size? Bakın burada da kanal kırılmıştı ama tekrardan altına düştü. Ne zaman ki 8 seviyelerini kaybederiz USDT dominansımızda, bu sefer yükseliş kripto paralar adına geliyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir tepe, sonrasında bir altında çok ufak bir tepe görüyoruz. Gördüğünüz gibi şu noktada. Bu nokta bize yükselişin habercisi olabilir. Ama en önemli verimiz de USDC dominansımız. Nedenini şöyle açıklayayım sizlere. Burada USDC dominansımız 18 Haziran 2022 tarihinde 7 seviyelerini görürken Bitcoin belki de o zaman 22-24 bin dolar civarındaydı. Ya da 17 bin dolarlara iğne attı. Şu an daha fazla bir düşüş görüyoruz. USDC dominansımız 5.72'de. Bu da şu demek olur. İki tez var. Ya USDC yakıldı, piyasadan silindi. Bu yüzden dominansı artmadı. Veyahut da USDC ile alım satım gerçekleştiren, hodl yapanlar, ne bileyim Bitcoin alanlar, Ethereum alanlar, işlem çiftlerinde işleme girenler kripto paralarını satmadı. Bu şekilde de bu dominansı yukarı taşımamış oldu. İkinci tez ise şu. Çok önemli bir tez bence bu. Bakın USDC dominansımız hep ikili tepe yapıyor. Bir tepe, ikili tepe, sonra çöküş. Burada neler olmuş? Aynı tepeyi yapmak zorunda değil. Yani gidip şu şekilde bir tepe yapıp sonrasında çöküp sonra bu şekilde bir tepe yapmak zorunda değil. Şu şekilde de tepe yapabilir. Gördüğünüz gibi burada bir tepe, sonrasında iki tepe, daha bu tepe görülmedi. Bu yüzden aynısı olmak zorunda olmadığı için bu tepe yapılmış bulunmakta ve buradan da USDC dominansının da düşümüyle birlikte hepsini topladığımız zaman kripto varlıkların dipte olduğunu ve yukarı doğru çıkabileceklerini gösterir bu veriler. Hem USDT dominansımız, hem USDC dominansımız, hem de DXY endeksimiz. Bu yüzden dostlarım çok önemli bir noktadayız. Kim ne derse desin. İyi bir şekilde analiz yapıyoruz hep birlikte ve Bitcoin'in dipte olduğunu söyleyen veriyi 4 gün önceki videoda anlattım sizlere. Kripto paralar batacak mı vesaire. Nedenini de şöyle açıkladım, bu videoda değineyim. Bir Bitcoin'i üretmenin maliyeti 19.000 dolar. Şu an Bitcoin'in fiyatı nerede? Beraber bakalım. 16.900'de diyelim. Adamlar şu an zararına satıyor. Eğer ki sizin dediğiniz gibi 10.000 dolarlara, 9.000 dolarlara, 12.000 dolar düşerse bu adamlar daha fazla o madenciliği yapamaz. Ve ne demek olur? Fişi çekmelerine sebep olur. Fişi çekince de Bitcoin'in sistemi çöker. Yani o blokları onaylayacak kimse kalmaz. Bu blokları onaylayacak kimse kalmadığı için de Bitcoin'in teknoloji kısmı batar ve fiyata çok büyük bir etkisi olur. Direkt Bitcoin patlar açık söylemek gerekirse. Bu yüzden buradan bir ara yükseliş gelmesi lazım ve ara yükseliş gelecekse bile maliyeti, yani Bitcoin üretim maliyetinin de altına düşmemesi lazım bir dahaki seferki düşüşte. Bilginiz olsun, şu an bir Bitcoin'in üretim maliyeti 19.000 dolar. Google'a yazdığınız zaman çıkar. Diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. DXY endeksi önemli bir noktada, bir yükseliş gelebilir. DXY endeksi yükselirken kimsenin beklemediği gibi, nasıl DXY endeksi düşerken kripto paralar düştü ama kendi ekosistemimiz yüzünden, ama öyle bir şeye bağlamalar lazım. Hani DXY endeksinin düşmesini bekliyorduk. Düştüğü zaman daha fazla çıkacaktı. Öyle bir şey olmadı değil mi? Geçmişi de gösterdim size. DXY endeksi ile birlikte Bitcoin hareket etmiş. Yani DXY endeksi yukarı giderken Bitcoin'in de yukarı hareket ettiği olmuş. Bu şaşmamış. Geçmişte olmuş, şimdi de olabilir. Bunu anlattım sizlere. Bu yüzden bu senaryoyu unutmayın. DXY endeksi yukarı dönerken Bitcoin'in de dönme ihtimali vardır. Her şey sebep sonuç ilişkisidir. Finansal okuryazarlığınız olmadığı için size çakma ekonomistler bunları anlatmaya çalışıyor. Fakat hiçbir şeylerden haberi yok. Kimsenin hiçbir şey bildiği yok. En iyi yorumu yapan, en iyi akıl okumasını yapan bu işi getirir. Size kimsenin hiçbir şey bildiği yok derken ki altını doldurayım. Çok basit. Bir varlığı yukarı doğru çıkarmak istiyorsan alman gerekir. Yani al butonuna basman gerekir. Bir varlığı düşürmek istiyorsan sat butonuna basman gerekir. Ama senin veyahut da benim gibi insanların alması veyahut da satması bu olayı değiştirmez. Market maker'ların ve balinaların alması satması gerekir. Onlar ne zaman isterse çıkarız, onlar ne zaman isterse düşeriz. Bu bir. İkincisi, bu tezi doğrulamak istiyorum. 2020 yılında GameStop olayı vardı. Hedge fon yöneticileri dediğimiz insanlar gidip zengin insanlardan para topluyordu ve bir fon oluşturuyordu ve bu fonla birlikte yatırımlar yapıyordu. Long ve short tarafını oynuyordu. Açıktan satıyordu, açıktan alıyordu vesaire. Nedenini şöyle açıklayacağım. Neden anlatıyorum bunu? Bu adamlar çok güzel bir analiz yaptı. Dedi ki şu an Amerika'da CD satan veyahut da oyuncak satan mağazaların batmasını bekliyorum. Ve cidden de öyle oldu. Mağazalar battı. Ne yaptı? Bunlar önceden tabii ki de short açtı buna. Atma atıyorum bir hissenin fiyatı 8 dolar. Gitti 8'den açtı 5'e kadar. Oh diyor. Ne güzel bildim. Mağaza batacak. Cidden de mağaza batıyor ama. Hisse alıyor adam. Yani açıktan satıyor, shortluyor, düşerini oynuyor. Sonra diyor ki of ne güzel parayı vurduk. Ne kadar güzel analiz yaptım. Cidden de öyle. Güzel bir analiz yapıyor. Sonra hiç beklenmedik bir şey oluyor. Adamlar gidiyor hisseye yumuluyor. Sadece al butonuna basıyor. Mağaza batıyor ama al butonuna basıyor insanlar. Ne oluyor? 5 dolardan hisse 140 dolarlara, 300-400 dolarlara gidiyor. Şu an bölündüğü için 140 dolar olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu GameStop hissesi. Bakın aylık baz aldığım zaman bu olay buralarda yaşanıyor. Bakın adam burada diyor ki hedge fon yöneticisi bu adam. Bu adamlar da ciddi manada işinde çok iyi ve Reklam marka yaratmış adamlar, araştırırsanız bulursanız diyor ki yatırım aldığı insanlara, insanlar veriyor buna parası. Bu adam da aklınla birlikte parayı kazanıyor. Sonrasında yatırım aldığı insanlara parasını geri veriyor kazandıktan sonra. Adam buralarda giriyor. Buralardayken diyor ki çok akıllıyım, süperim, mağazaların batacağını bildim. Evet, cidden de biliyor mağazaların batacağını. Kepenk indirdi çoğu ve mağazalar battı. Fakat olayı anlatmaya çalışıyorum size. Tek bir al butonu bitirir işi. Adamları aldıkça alıyor, aldıkça alıyor, aldıkça alıyor. Ve hisse senedi görünürde 120 dolarlara gidiyor. Esasen 400 veyahut da 420 dolarlara gitti. Bölündü sanırım bu hisse senedi. Durum bundan ibaret. Tek bir al butonu bunları bitirir. Tek bir sat butonu bunları bitirir. Yani her şey onların isteğine bağlı. Onlar ne zaman isterse yukarı gideceğiz. Onlar ne zaman isterse aşağı ineceğiz. Onlar ne zaman isterse döneceğiz. Yok DXY endeksi çıkmış. Yok FED bir şey demiş. Yok FED faizleri arttıracakmış. Yok nükleer savaş çıkacakmış. Ulan nükleer savaşın ortasında bile bu adamlar tek bir al tuşuna basarak çıkartır. Ne olduğunu anlamazsınız. Bunu demeye çalışıyorum size ve bunu GameStop olayında gördük. Mağaza batıyor, hisse senedi uçuyor. Ya buna anlam verebiliyor musun sen? Bundan bahsediyorum size. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.